Tebrikler. İlk sembolü buldun. Şimdi ikinci ipucunu veriyorum. İkinci ipucu.
Ne acaba?
İzzet bu ikinci sembol için yani değil mi? İkinci sembolü bulmamız için bize ikinci ipucunu veriyor.
Evet, evet.
Evin etrafında bir yerlerdeyim. Şu anda mı?
Şimdi mi?
Şu an, şu anda evin etrafında bir yerlerde mi bu?
Şimdi mi?
Dışarı, bizi dışarıya mı çağırıyor acaba?
Dışarıda mı, içeride mi?
Bir dakika. Akşam dokuzda beni bulun.
Ha.
İpucunu alın. Şimdi sana, evet şimdi diyor.
Şimdi.
Şimdi sana başka bir ipucu vereceğim.
Ha, başka bir ipucum var.
Başka bir ipucu varmış İzzet, bir dakika. Dışarı çık, karşı binaya gir. Ya bizim karşımızdaki boş daireye, boş daireye girmemizi istiyor.
Boş değil mi orası?
Dışarı çık, karşı binaya gir. Evin içinde bir yerde akşam bulacağın sembol için yardımcı olacak bir şey bıraktım. Gizemli bebek. O yüzden kapıyı kapatmak istiyorum.
Yukarı çıkalım önce istersen.
Hadi yukarıdan başlayalım bence de. Yok. Baktın buralara.
Yok, bakmadım.
Yok, boş. Şöyle altlara. Yok. Ay. Orada bir şey gördüm.
Ne oldu?
Ah, orada bir şey var hareketli. Kuş muydu acaba? Bak görüyor musun? Oraya bir şey sıkışmış.
Nereye?
Şuraya. Bak bak bak. Kuş girmiş oraya. Burada bir poşet var İzzet. İzzet arkadaşlar. Arkadaşlar bir poşet var burada. Bu ne arkadaşlar?
Bunu göstersene şöyle bir. O ne ya?
Uzaylı şey maskesi gibi. Böyle takacağız bunu. Bunu takmamızı mı istiyor? Kullanmamızı istiyor bunu.
Herhalde.
Başka var mı bir şey burada? Bu da bunun parçası herhalde. Bunu, bunu kullanabileceğiniz bir yerde sembolü bulacaksınız. Bunu kullanmamızı istiyor.
Aa, bu da ipucu, evet.
Evet, bunu kullanmamızı istiyor.
Bu suda falan kullanılır. Suda kullanılmaz mı?
Evet, evet, aynen, aynen. Suda kullan işte. Oydu aklımdaki zaten.
Ee, tamam.
Arkadaşlar merhaba. Evet arkadaşlar, şimdi gizemli şifreleri çözmeye İzzet abinizle birlikte başlıyoruz. Akşam oldu gördüğünüz gibi.
Bu sefer bebek de olacak. Gönül etrafa bakmamız lazım.
Bebek olabilir.
Bebekten alacakmışız. Olabilir değil, o olacakmış.
Mesaj, e, şey, mesaj bebekte. Evet. Şimdi mesajı bebekten alacağız da arkadaşlar bebek nerede olabilir?
Evet. Sen şimdi şu, onu buraya bırak istersen bir.
Bunu bir bırakalım şimdilik arkadaşlar.
Şurada kalsın.
Şurada dursun. Bunu nerede kullanacağımızı daha çözemedik.
Şunu al, şunu al, şunu al.
Evet, şimdi her tarafa bakacağız.
Yok, şunu.
Nerede olabilir İzzet? Burada olabilir mi? Şimdi e, gizemli bebeği arıyoruz.
Valla çok saklanmış gibi durmuyor.
Arkadaşlar her yere saklanmış olabilir. Zaten küçücük bir şey. Kim bilir nereye girdi.
Burada yok.
Yok değil mi? Şöyle şu kutunun içine bakalım İzzet.
Gönül çok gizli bir yerde yoktur bence.
Hayır, burada oyuncaklar falan yok. Hiçbir şey yok burada. Evet, geniş bir alana bakalım. Bence şöyle iş...
Şu ar- evin arka tarafına bakalım.
Hadi gidelim.
Sonra aşağı bakalım.
Orası çok karanlık ya. Ya bu bizi bilerek böyle karanlık yerlere farkındaysan sokuyor. Ben anlamadım İzzet. Ne yapmaya çalışıyor ya? Ya şunu bir çözsek var ya, baksana böcekler falan. Görüyor musun?
Nereye bizi götürüyor, sürüklüyor.
Ses.
Ay şuraya bakar mısın? Her taraf kapkaranlık. Hey, ay her yerde olabilir. Ne işimiz var bizim buralarda ya?
Şurada ne var Gönül?
Nerede? Top. Ah bir top. Top bulduk. Bu ne ya? Kurban mı var burada? Olabilir var ya.
Cırcır böceği.
Kalsın top orada. O topu hiç almak istemiyorum.
Cırcır böceği var.
O topu için üstümüze falan sıçramaz inşallah. İyice bakalım buralara. Buralarda hiçbir şey yok ama ya, bomboş. Baksana. Bomboş.
Sessiz.
Sesimizi duyabilir değil mi?
Evet.
Hah, bir balkon.
Buradan gel, buradan gidelim.
Var mı burada? Her tarafımız orman arkadaşlar. Arka tarafı olduğu gibi karanlık.
Göster.
Zifiri karanlık ya. Şuna bak. Neyini göstereyim İzzet? Karanlık işte, baksana. İnşallah bizi bir gün oralara göndermez.
Geçen gönderdi ya Gönül.
Daha derinlere göndermesini istemiyorum. Bu ne? Terk edilmiş bir ev.
Evet.
İnsanlar nerede? İnsanları nerede mi acaba? Her yerde olabilir. Nerede de yok İzzet. Yok, yok. Yok işte. Buralarda da yok.
İndir bakayım.
Yok. Yok, hayır. Arkadaşlar elimizden geldiğince de sessiz olmaya çalışıyoruz. Sesimizi duymasını istemiyoruz. Bence İzzet diğer tarafa gidelim.
Al.
Tam tersi istikamet gidelim bir de.
Tamam.
Evet. Bakalım şimdi. İnşallah bir yerden çıkmayacak karşımıza ama mecbur çıkması lazım. Onu görmemiz lazım çünkü mesaj onda arkadaşlar. Mesajı ondan alacağız. Buralarda olabilir mi? Arabanın arkasında falan olabilir mi?
Gel. Bakalım.
Ay. Her yerden çıkabilir karşımıza ya. Arabanın içinde bile olabilir biliyor musun İzzet? Bir şey görünmüyor. Olsaydı oradan bize şey yapardı zaten. Var mı buralarda? Evet. Gördüm. İzzet, İzzet, İzzet.
Nerede hani?
Tam karşıda.
Hani nerede Gönül?
Arkadaşlar tam karşı köşede. Işığın, lambanın olduğu yerde gördün mü? Bize doğru bakıyor. Bize doğru bakıyor. Gördün mü İzzet?
Şöyle.
Bak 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 bak. Bize elinde de bir şey var. Aa, bize bir şey yapar mı acaba? Gidelim mi ona doğru? Yavaş yavaş yavaş. İzzet ne olur sakin. Elindeki mesajı görüyor musun? Görüyor musun kağıdı? Dur dur. Ben alamam onu. Sen alacaksın. Sen al onu İzzet. Dikkat et dikkat et dikkat et. Dikkat et. Çok hareketsiz duruyor.
Al. Al. Al hadi gidelim.
Kaçalım hemen. O.
Gidelim gidelim.
Gidelim.
Orada, orada boş ver.
Orada kal, elleyemeyiz onu. Kaç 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 kaç. Mesajı aldık nasıl olsa. Kaç.
Gel gel.
İzzet Nereye gitti bu ya?
Evet, biraz şuraya bakayım mı?
Aa, aa, evet. Aniden nereye kayboldu ya? Bu kadar hızlı nasıl olabiliyor? Nasıl bu kadar hızlı olabiliyor bu ya?
Nereye gitti bak?
Ne çalışıyor bu? Kesin karanlıkların içine gitti. Kesin karanlıkların içine gitti İzzet. Kaç, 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 kaç. Hiç bakma bile arkana. Kaç İzzet. Hemen mesajı okuyalım çabuk. Çok merak ediyorum. Ne yazdı acaba?
Gel şuraya.
Gel. Şu mesajı hemen okuyalım. Yine kocaman bir kağıt. Yine renkli bir kağıt. İzzet. Uf, ne yazıyor? Etrafınızda bir yerde derin mavi. Derin mavi nedir ya? Derin mavi. Nefes alamazsınız.
Bakayım. Derin.
Mavi.
Derin ve mavi.
Mavi.
Hem derin hem de rengi mavi.
Etrafınızda bir yerde diyor. Etrafımızda bir yerde derin ve mavi, nefes alamazsınız diyor.
Etrafımızda bir yerde. Tamam. Ne olabilir?
Diplerde bir yerde saklı diyor. İzzet, diplerde bir yerde saklı.
Ne olabilir? Ne olabilir?
İpucu sembo, sembolü bul. Üçüncü ipucunu bekle, iyi şanslar. Derin, bak derin ve mavi. Buldum, buldum İzzet.
Ne?
Havuz, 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 havuz mavi ve derin değil mi havuz? Ve nefes alamayız havuzda.
Aa evet.
O yüzden onu bize verdi işte. Anlamadın mı?
Gönül çıkar.
O yüzden onu bize verdi. Tut şunu, tut, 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 tut.
Çıkar çıkar.
Çözdüm.
Doğru.
Arkadaşlar çözdüm. Nefes alamayız. Normal olarak havuzda tabii ki de. Ne yapacağız? Bunu takacağız kafamıza. Demek ki havuzun dibine bir şey bıraktı bu. İpucu orada. Bununla havuzun dibine gireceğiz. Sen, sen gireceksin. Erkek girecek demişti. Hatırlıyor musun mesajı?
Evet.
Erkek girecek demiş.
Evet.
Bunu erkek yapacak demiş. Bunu nasıl takacağım bize, şöyle mi?
Şimdi bir dakika.
Çok heyecanlandım ya. Bebeği gördüm ya yine. Çok heyecanlandım. Arkadaşlar aşırı heyecanlandım. Ve o bir anda kayboldu yine. Nasıl kayboldu onu da bilmiyorum. Çözemiyorum ben bu bebek nasıl bir bebek? Ben bunu çözemiyorum arkadaşlar. Zaten bu işleri de çözmek için yapıyoruz. Sonuca yaklaşıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş adım adım.
Lan bunu ben mi giyeceğim?
Onu sen giyeceksin İzzet. Çünkü hatırlamıyor musun ya?
Bu nasıl giyiliyor?
Kafana takacaksın bunu, hatırlamıyor musun? Bir önceki sabahki mesajda ne dedi? Ne dedi İzzet sabahki mesajda?
Hadi gidelim gel.
Erkek yapacak dedi bunu.
Gel bakalım.
Erkek olan yapacak dedi.
Ben şimdi aldım mı?
Evet. Ve kıyafetlerini atla.
Ne?
Kıyafetlerine gir. Yapacak bir şey yok. Şunu şuraya koyayım şimdilik de.
Koy. Burası mı?
Evet, evet, evet. Derin ve mavi.
Buraya mı atlayacağız?
Evet. Derin ve mavi İzzet. İşte. Derin ve mavi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Derin ve mavi. Burada bir ipucu var. Hadi gel bakalım. Ne olabilir acaba? Havuzun içinde hiçbir şey yok ki.
Dur, dur ben arayacağım gönül.
Boş. Boş, boş, boş. Hiçbir şey yok.
Böyle mi gireceğim şimdi?
E şimdi bir de herhalde mayo girecek halin yok İzzet. Gir. O şekilde gir.
Evet.
Takabilecek misin onu?
Ha?
Rahat takarsın onu.
Vallahi bilmiyorum.
Çok derinlerde bir şey olması gerekiyor. Onunla rahat nefes alman için bunu işte bize verdi. Tak bir an önce tak.
Sen çık çıkıyor muyum ben rahat görüntü?
Evet.
Ha iyi. Işığı al istersen diyecektim.
Görüyorum ben seni şu anda. Ne yapacağım?
Işığı al istersen diyecektim.
Yo, yo, rahat görünüyorsun şu anda. Bakalım onunla sen gerçekten suyun içinde.
Oh.
İyice bakacaksın her tarafa, tamam mı İzzet? Ben seni buradan çekeceğim. Arkadaşlar ben İzzet abinizi buradan çekeceğim. Bakalım. Havuzun dibinde bir şey göremiyorum ben şu anda ama İzzet abiniz herhalde bununla daha rahat bakacak. Ve ipucunu bulacak bize. Ben de sizin kadar heyecanlıyım. Zaten ipucunda ne yazıyor onu çok merak ediyorum. İpucu dediği nedir? Ha, biz oradan sembolü bulacağız değil mi İzzet?
Evet.
Ha arkadaşlar biz şu anda sembole yaklaştık. Evet, sembolü bulacağız.
Bir gelmezse?
Hazır mısın?
Hayır.
Neden?
Beni çok zorladı.
Neden?
Bunu yapmasak olur mu?
Olmaz ama onu yapmak zorundayız. Bütün şeyi bozarsın o zaman. Bütün attığımız adımlar geri teper. Bunu yapmak zorundasın İzzet. Ben daraldım ya. İyi mi? Giriyor musun? Evet, İzzet abimiz giriyor arkadaşlar. Bakalım.
Çok soğuk.
Soğuk mu? Ben de bakayım bir ayağımın ucuyla şöyle bakayım. Oo evet, gerçekten buz gibi. Hadi gir. Hadi gir artık. Hadi gir. Şu işi hallet İzzet. Hadi gir. Ve girdi. İzzet abimiz girdi arkadaşlar. Şimdi havuza bakacak. Hiçbir yerde bir şey göremiyorum. Hiçbir yerde bir şey yok. Dal İzzet dal. İzzet dal. Bakalım İzzet abimiz bulabilecek mi gerçekten de? Her yere bakıyor şu anda. Bütün havuzu geziyor. Yavaş ve sakin. Gizemli bebek inşallah havuzun içinden çıkmaz arkadaşlar. Bir anda kayboldu. Nereden çıkacağını artık bilemeyiz. Hiçbir yerde yok gibi görünüyor ya. Bizi kandırdı mı acaba? Bize oyun mu yapıyor, ne yapıyor? Bulamadı herhalde. Bulamadı herhalde. Evet, bu tarafa doğru geliyor ama. Yok mu? Yok. Bak iyice şu taraflara da bak. Şuralara da bak İzzet. Bu taraflara da bak. Orada yok galiba. O tarafa gittim. Bak. Hadi iyice bak. Daha dibe dalamıyor musun ya?
Hayır. Hiçbir yer yok.
Ne?
Hiçbir yer yok.
Yok mu hiçbir yerde? Hadi gel o tarafa da bakalım. Gel. Gel gel gel. İzzet. Gel böyle bakalım.
Buralara da bakalım.
Şuralara bak bir.
Bakıyorum İzzet, ben de bakıyorum ya, hiçbir yerde yok ki.
Göremedim, yok mu?
Yok. Yok.
Bebek yok.
Yok. Dal şöyle gel, benim yanıma gel. Gel buraya gel ya. Ne yapacağız arkadaşlar? Yok gerçekten de yok ya. Bütün havuzu baştan...
Gördüm, gördüm, gördüm. Şurada, şurada, şurada.
Nerede? Nerede? Nerede?
Şurada, şurada, şurada.
Nerede? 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 Hani?
Gördün mü?
Evet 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 orada bir şey var. Gördüm gördüm gördüm.
Gördün mü?
İzzet al, al onu. Al hemen onu. Ay evet arkadaşlar orada bir şey var şu anda. Tam köşedeymiş arkadaşlar. Tam gözümüzün önünde bir şey görememişiz ya. Hadi al onu. Al. Al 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 al. Nasıl alacaksın onu da ya? Aldın mı? Tamam hadi. Hadi çıkalım. Gel.
Bu ne ya?
Bilmiyorum ne o, taş bağlamış bir de. Bu ne ya?
Bu ne böyle?
Bu ne ya? Taş, taşa bağlayıp dibe kadar bunu batırmış. İşte o yüzden bulamadık arkadaşlar.
Uh.
Dibe batmış. İçinde de bir taş var. Aa, bu taşların da bir özelliği var mı acaba? Bu batırmak için herhalde.
Bunu açma şimdilik, açma onu, açma onu, açma onu.
Hadi gel. Yok beraber açacağız.
Tamam, açma.
Islanmamış kağıt olduğu gibi duruyor.
Açma, açma.
Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey ya? Nasıl bir şey ya? Sembol bunun içinde arkadaşlar. Biz şimdi sembolü açacağız. Gel. Tut. İzzet bravo. Bütün havuzu karış karış gezdin. Gel. Ay hemen.
Evet. Arkadaşlar, e, havuzdan çıktım, üzerimi değiştirdim. Şimdi Gönül'ü bekliyorum. Gönül.
İzzet geldim geldim. Hazır mısın sen?
Geldim. Hazır mı, hazır mı?
İzzet.
Tamam, açtım kamerayı. Gel.
Açtın mı? Kamera başladı mı? Arkadaşlar geliyorum hemen. Ay. Çok heyecanlıyım bakalım. Burada ne çıkacak sembol. Merhaba arkadaşlar tekrar.
Taş taş üstüne ya.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzzet abiniz biliyorsunuz havuza atladı üstüyle başıyla. Atlamak zorundaydı çünkü. Şimdi bunu çıkardık havuzdan. İzzet abinizi bekledim kurulansın diye. Gördüğünüz gibi burada bir sembol.
Biraz daha. Bir dakika. Biraz aşağı indireyim de görmüyor arkadaşlar. Dur. Tamam.
Yalnız arkadaşlar hiç ıslanmamış. Bir damla bile su gitmemiş içine. Ne kadar iyi düşünülmüş ya. Bakar mısınız şuna? Bu nasıl bir kağıttır böyle? Ay o ne? İçinde bir şey var.
Kağıt da enteresan bir kağıt.
Bu sembol.
Aa!
Sembol arkadaşlar. İ harfi.
Dur, diğerini getireyim ben.
Diğeri neredeydi? S harfiydi.
Aşağıdaydı.
İkinci sembolümüz İ harfi arkadaşlar. Diğer sembolü sakladık biz.
Evet.
Bununla e, diğer bulduğumuz sembollerle birleştirecektik. İzzet hemen getir onu bakalım şimdi ne yazmış buraya. Yine tebrikler diye başlamış. Arkadaşlar yine tebrikler diye başlamış gördüğünüz gibi. Bakalım burada şimdi bize ne anlatacak? Ne demek istiyor? İ harfi nedir? İ harfi S ve İ. S ve İ. Çözemiyoruz. Diğer sembolleri bulmak zorundayız. Hadi İzzet, çok heyecanlandım. Bulamadım. Nereye koydun sembolü ya?
İ ve S de olabilir. İs.
İs.
İs, duman.
İyi başta mı diyorsun?
İyi başladır bence.
Bir de bunları arkadaşlar biz bu sembolleri bulup yerlerini de değiştirebiliriz.
Evet.
Şimdi sırada hani önce S'yi bulduk diye illa S başta olacak diye bir şey yok. Bakın semboller, iki tane sembol arkadaşlar hazırlanmış.
S ve I.
Bize sunulan semboller bunlar. Tut bakalım bize, şimdi okuyorum.
Tamam.
Yine tebrikler diye başlamış. Yine bizi tebrik ediyor.
Nasıl bir kağıt böyle?
Kağıda bakar mısınız? Kenarlarına bakar mısınız? Ne kadar ilginç. İşler iyice ilginçleşmeye başladı arkadaşlar.
İlginçleşiyor.
Daha da böyle derinlere gittikçe ilginç, ilginçlikler artıyor. Ee, bakalım şimdi. Tebrikler diye başlamış. İki sembolü de buldunuz. Evet, bulduk iki sembolü de.
Evet.
Bulduk yani. Kararlıydık çünkü bunları bulacaktık. Kaldı üç sembol. Evet, çünkü bize e, bir önceki videomuzda izlemişsinizdir arkadaşlar. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa e, bir önceki videomuzdan e, takip edebilirler. Toplamda beş sembol olduğunu bize e, belirtmişti mesajlarında. Değil mi İzzet? beş semboldü.
Evet, evet.
O yüzden burada üç sembol kaldı diyor. Çünkü biz iki tanesini bulduk.
Bulduk.
Evet. E, kaldı üç sembol. İpuçları bundan sonra daha zor olacak diyor. Nasıl yani? Bundan zorunu da düşünemiyorum artık. Havuza bile girdin yani, atladın.
Ne yapacak Gönül?
Ne yapacak? Evet, ne yapabilir arkadaşlar? İpuçları bundan sonra daha zor olacak.
İpuçları bundan daha, bundan sonra daha zor oluyor.
Daha zor ipuçları.
Ne, ne yapabilir ki? Ne kadar zor olabilir ki?
Bilmiyorum. Üçüncü sembol için ipucunu bekleyin. Evet, bekleyeceğiz. Zamanını, her şeyini o ayarlıyor arkadaşlar. Biz sadece bekliyoruz. O bize böyle sinyaller gönderiyor. Bir şeyler yapıyor. Biz mesela not bırakıyor.
Kapıya, kapıyı vuruyor. Evet.
Biz kapıya bak, bütün e, mesajlarını kapıdan veriyor bize.
Kapıyı çalıyor. Evet. Kapının altından aldık.
Kapının altından alıyoruz biz. Kapıyı tıklatıyor. Biz birisi geldi diye gidiyoruz. Bir bakıyoruz bir mesaj. Üçüncü sembol için ipucunu bekleyin diyor. Kurallara uyun diyor. Bu arada o kuşu evden çıkartmayacaktınız diyor. Wow, tam da düşündüğümüz gibi biz o kuşla bir bağlantı kurmuştuk aslında ama yine de çok da emin olamadık. Değil mi?
Ne diyor?
O kuşu diyor, o, o kuşu evden çıkartmayacaktınız diyor.
Evden çıkartmayacaktınız.
Arkadaşlar bir önceki videomuzda izlediniz değil mi? Bir kuş vardı. Diğer evin içerisinde biz ipucu ararken bir kuş gördük orada. Tesadüf olduğunu düşündük. Belki açık bir pencereden falan girmiştir yanlışlıkla diye düşündük ama bilmiyorum.
Gönül bu, bu bir tehdit mi? Yani bunu bence tehdit.
Sence?
O kuşu evden çıkartmayacaktınız.
Ne? Ne olacak bize, ne yapacak bu ya?
Çıkartmayacaktınız diyor.
Ama ne yapabilirim? Kuş tabii ki de onu özgürlüğüne kavuşturmak zorundaydık. Orada kapalı bir alan, her tarafı da kapatmıştı arkadaşlar. Biz gidip açtık. Çünkü kuş gördünüz, e, gidip tık cama tıkıp aşağıya düştü.
Camlara vurdu. Evet.
Çıkmak istiyordu çünkü dışarıya bir an önce kendini atmak istiyordu.
Kafasını vurdu camlara.
Kuş da özgürlüğüne kavuşmak istiyordu ve biz bunu yapmak zorundaydık, değil mi?
Evet.
Kim yapmaz ki böyle bir şey? Ancak bu böyle sihirli, böyle saçma sapan bir bebek bunu yapmak istemez.
Ben düşünüyorum şu an.
Yani oyuncak bir bebek ama görünüşte.
Benim hiç hiç hoş şeyler aklıma gelmiyor Gönül. Hiç hoş şeyler gelmiyor aklıma.
Bak İzzet, görünüşte oyuncak bir bebek.
Evet.
Oyuncak bir bebek değil mi? Küçük çocukların oynayabileceği bir bebek ama aslında öyle değil işte.
Düşünsene biz buluyoruz onu. Bulduğumuz noktada arkamızı dönmemize bir anda yok oluyor. Böyle bir şey var mı ya? Şok oluyoruz. Yani o kuşu neden çıkartmayacaktık? Şimdi çıkarttık da ne oldu? Ya da ne olacak? Ne olacak? Biz şimdi onu çıkarttık, bize ne yapacak bu ya? Bir sonraki mesajı bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz Gönül.
Tabii ki de bunu ancak o şekilde öğrenebiliriz.
Bekleyeceğiz.
Ama bu arada biz tabii tedirgin olacağız. Belki bu sefer mesaj değil de başka bir şekilde de bizimle iletişim kurabilir. İzzet, biz sadece mesaj diyoruz çünkü şu ana kadar hep mesajla bizle iletişim kurdu. Bundan sonra acaba farklı yöntemler mi deneyecek?
Ben ben bilmiyorum yani hiç e, tahmin bile yürütemiyorum.
Ben de bilmiyorum ama ben e, her e, şeyi düşünüyorum, düşünmeye çalışıyorum.
Yani bunu mektupla yapıyorsa eski usul yine mektupla yapacak.
Yani ama şimdi bu tehdit olayı biraz sıkıntı. Bak o kuşu çıkartmayacaktınız dedi. Belki farklı bir yöntemler de kullanabilir bize karşı. Ya, kullanabilir de ne kullanabilir? Şimdi hayal dünyamı biraz böyle geniş tutmaya çalışıyorum. Çok bir şey de gelmiyor aklıma ama bunun üzerinde bence biraz düşünebiliriz İzzet. Biz de kendimizi hani korumak adına, önlemlerimizi almak adına bir şeyler düşünüp ona göre harekete geçebiliriz biz de. Ya ne yapabilir acaba? Arkadaşlar ne yapabilir sizce de? Yani lütfen sadece mesajlara odaklanmayalım, değil mi? Yani mektup şeklinde bize kapıdan geliyor dedik mesajlar ama sadece buna odaklanmayalım bence. Farklı yöntemleri de olabilir. Çünkü sihirli olduğunu düşünüyoruz biz bu bebeğin. Gerçekten ben sihirli olduğunu düşünüyorum İzzet.
Başımıza bela oldu.
Ben sihirli olduğunu düşünüyorum İzzet bu bebeğin. Artık buna e, karar verdim.
Bence de sihirli.
Yani bir şaka ya da birisinin bize bir şaka yaptığını falan da aslında biz bir aklımızdan geçirdik İzzet'le. Yine önceki videolarda da bunu konuşmuştuk ama hani İzzet çünkü birileriyle bunu paylaşalım söyleyelim dedi de ben dedim ki yani kim inanır böyle bir şeye?
Artık ben de zannetmiyorum.
Kim inanır ki? Bizim de da- kendileriyle dalga geçtiğimizi düşünürler değil mi? Yani böyle bir şeyi söylediğinizi düşünsenize. Dalga mı geçiyorsunuz siz? Gülerler yani. Bu sefer de şey komik duruma düşüyorsunuz. O yüzden paylaşmadık da kimseyle ama.
Ben e, şimdi bunun şaka mı yoksa gerçek mi olduğunu tespit edecek bir delil aklımda var. Onu size bir sonraki bölümde anlatacağım arkadaşlar.
Ne var?
Şu an
Ben de e, bu biraz daha yoğunlaşacağım.
evet.
Ben biraz daha farklı şeyler...
Yani bu, bu, bu bunu gerçekten e, bebeğin mi getirdiği yoksa başka bir kişinin işi mi olduğunu e, size e, bir sonraki videoda kanıtlayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar biz yine bekleyeceğiz. Dediğim gibi bu bebeği bekleyeceğiz. Daha doğrusu mesajlarını artık kapıdan kapı çal artık yani kapı çaldığında da çok <laughs> tedirgin oluyor. Başka bir komşumuz ya da bir akrabamız ya da birisi geldiği zaman da biz hemen ürküyoruz birden kapı tıkladığı zaman ya da kapı çaldığı zaman acaba o mu diye böyle bir endişeye kapılıyoruz. Hemen kapının altına falan bakıyoruz mesajlar mı var diye. Ya bizim için çok büyük bir sıkıntı bu. Ama atlatacağız bunu İzzet.
Atlatacağız.
Bunu atlatacağız.
Atlatacağız arkadaşlar.
Ee, bize inanın arkadaşlar. Bizimle birlikte kalın, bizimle birlikte takip edin. Eğer e, böyle aklınızdan geçen farklı düşünceler varsa bebekle ilgili bize yazabilirsiniz. Acaba hani farklı yöntemleri neler olabilir diye. Çünkü biz Bu ara onun üzerinde biraz yoğunlaşmak istiyoruz. Biz de kafamızı biraz e, zorlayacağız, beynimizi zorlayacağız. Bakalım inşallah bir şeyler üretebiliriz biz de kendimizce.
Üreteceğiz. Üretmek zorundayız zaten. Başka türlü yaşayamayız burada.
Evet, ikinci sembolü de evet.
Gönül.
Yani buraları terk etmek zorunda kalacağız gibi geliyor.
Kalabiliriz. Evet.
Gidecek miyiz buradan İzzet?
Hiç belli olmaz.
Ben buradan gitmek istemiyorum ya. O gitsin buradan.
Bakacağız.
Sonradan gelen o. Bizi yerimizden yurdumuzdan edemez.
Tamam Gönül, şu sembolleri, sembolleri biriktirdikten sonra bakalım ne olacak. Nasıl bir sürpriz bekliyor bizi.
Evet, iki tane sembolü biz bulduk arkadaşlar. Ne yaptık ne ettik bulduk biz bu sembolleri. Gerçekten de bir çaba gösterdik. Bir çaba içerisindeydik ama o kuşu da unutma lütfen. Çok önemli bir nokta. Orayı atlamayalım.
Hı hı.
Kuşu. Kuş olayını. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen videomuzun devamını e, yine kameramızı açıp sizinle e, an an paylaşacağız.
Evet.
E, neler olacak? Bebekle karşılaştığımız her noktada bunu sizinle paylaşacağız. Merak etmeyin. Mesajları yine sizinle birlikte okuyacağız, açacağız. E, kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizden haber bekleyin.
Bakalım. Evet, kafamız çok yoğun. Çok yoğun arkadaşlar.
Yani saat kaçta video koyacağımız hiç belli olmuyor ama takip edin bizi.
Aynen. Genelde akşamları çünkü mesajları bulmamızı istiyor. Karanlıkta bizimle herhalde e, o bence kendi kendi açısından bizim karanlıkta çıkmamızı istiyor dışarıya. Değil mi?
Karanlığı seviyor demek.
Karanlığı seviyor. Yani gündüz istemiyor kesinlikle. Gün ışığını istemiyor. E, o yüzden mesajları biz de e, ya onun kurallarına uymak zorundayız. Ona göre hareket etmek zorundayız.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Evet. Daha çok düşünecek, konuşacak çok şey var.
Ee, tekrar söylüyorum, videolarımızı bekleyin. Çok şey var.
Çok şey var arkadaşlar. Biz ki İzzet abinizle aramızda da bunu konuşacağız. Sizinle de paylaşacağız. Merak etmeyin. En önemli şeyleri, e, noktaları, bölümleri sizinle paylaşacağız. Evet, kendinize çok iyi bakın.
Şu an iki sembolümüz var. Geriye üç sembol kaldı.
Aynen. üç, üç sembol kaldı. üç sembolü de bulacağız.
Bizi, bizi takip edin arkadaşlar.
Başka yerlere mi gideceğiz? Ne yapacağız? Hiç bilmiyorum İzzet.
Benim hiç bilmiyorum.
Peki, hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.